Amerika Birleşik Devletleri'nden duyduğumuz o sıcak haberlerle devam edeceğiz. Şimdi canlı yayında son bilgileri ve detayları öğreneceğiz. Hemen aktaralım. Amerikan Başkanı Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien'in koronavirüs testi pozitif çıktı. Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar bizimle birlikte. Merhaba Ali Çınar.
Merhabalar Başak Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi hemen soralım, bu bilgi nasıl ortaya çıktı? Nedir son durum?
Beyaz Saray'da çalışan bir gazetecinin aslında detayları bulmasıyla bu sabah medyaya düştü. Ulusal Güvenlik Danışmanı O'Brien, Başkan Trump'a en yakın kişilerden birisi. Günlük istihbarat birimlerinin bütün toplantılarında kendisi bulunuyor. 54 yaşında. Geçen haftadan beri zaten Beyaz Saray'da olmadığı ortaya çıktı. O'Brien'in bir aile toplantısında virüsü kaptığı ve o nedenle de kendini evde izole ettiği bilgisi ortaya çıktı. Biraz önce de Beyaz Saray O'Brien'in Covid-19 kaptığını ama Ulusal Güvenlik Konseyi'nin çalışmalarına devam ettiğini ve O'Brien'in düzenli olarak telefon ve toplantılarla, video konferanslarla çalışmalarına devam ettiğini söyledi. Yani Beyaz Saray'dan da çok sıcak bir açıklama geldi bu konuda ve şu anda Amerikan medyası da bunu sürekli kullanıyor. Çünkü O'Brien Başkan Trump'a en yakın kişilerden birisi. Başkan Yardımcısı Mike Pence'le yan yana ofisleri. Aslında O'Brien'la çalışanların hepsi düzenli olarak günlük Covid testi aldıkları da belirtilmişti. Ama aile toplantısıyla bu virüsü kaptı ve şu anda kendisini Beyaz Saray'dan izole ettiğini söyleyebilirim.
Peki. Şimdi soracağımız bir başka başlıkta Ayasofya ile ilgili. Türk vatandaşı olan Amerika Rum Ortodoks Başepiskoposu Elpidoforos, Ayasofya Camii'nin ibadete açılmasından bir gün önce Beyaz Saray'a gitti ve ayaküstü Trump'la görüştü. O görüşmeye dair ne yansıdı, ne dedi Başepiskopos ve Trump'ın yanıtı ne oldu Ali Çınar?
Evet, 23 Temmuz'da Başpiskopos Beyaz Saray'a gitti. Önce Mike Pence ve Başkan Yardımcısı yüz yüze bir toplantı yaptı. Tabiri caizse burada Türkiye'yi şikayet etti diyebiliriz. Aslında Başpiskopos Türkiye'yi çok iyi bilen, Türk doğumlu birisi ama Amerika'daki Ermeni ve Rum lobilerinin baskısıyla bu Beyaz Saray toplantısının olduğunu biliyoruz. Mike Pence toplantısından sonra Başkan Trump'ın Oval Ofisi'ne giderek, ki görüntülerde verdiğiniz gibi Trump ayağa kalkmadan Başpiskopos'u dinliyor. Yani çok istediğini aldığını zannetmiyoruz bu görüntülerden. Bizim de Beyaz Saray kaynaklarından gördüğümüz ve daha sonra zaten basında da Başkan Trump'ın Ayasofya ile ilgili hiçbir yorumda ve açıklamada bulunmadığı, o nedenle de Rum Yunan lobilerinin hayal kırıklığına uğradığını görüyoruz. Açıkçası bu toplantı ve yüzeysel ziyaretin sonucunun olmadığını net şekilde gördük.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için. Sağ olun.